Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlere kendimin hazırladığı Action renk efektini bilgisayarımıza indirip hem kuracağız hem tek tıkla nasıl kullanıldığını anlatmaya çalışacağım. Öncelikle aşağıda açıklama kısmında indirme linkini tıklayıp efektimizi indiriyoruz. Bu arada bedava, abone olan olmayan herkese açık. Herkes indirip rahat bir şekilde kullanabilir. İlk önce bilgisayarımıza indirdiğimiz Action efektimizi kuracağız sevgili dostlar. Bunu da yapmak çok basit. İlk önce Windows, şurada Action yazan kısmı aktif hale getiriyoruz sevgili dostlar. Daha sonra şu kısma basıp Load Action yazan yere basalım. Bilgisayarınıza nereye indirdiyseniz oraya gelip şu kısma basıp otomatik olarak şu şekilde bir klasör gelecek bilgisayarınıza. Şuraya basıp tüm efektleri gördüğünüz gibi hazır kullanılabilir bir vaziyette kurmuş olacaksınız. Bu kadar da basit arkadaşlar. Tam 10 tane efektimiz var sevgili arkadaşlar. 10 olarak bunu baz almayın. Şimdi nasıl çalışılacağı, nasıl kullanılacağını da anlatacağım. Ve inanın bunları kurduktan sonra hiçbir renk efektine ihtiyacınız kalmayacak. Dediğim gibi tamamıyla kendimin hazırladığı, günlerce uğraştığım renk efektleri arkadaşlar. Bunu hazır LUT'larla, hazır etkilerle kıyaslamayın. Tamamıyla profesyonel etkiler bunlar. İnternet sitelerinde veya başka yerlerde bunlar ücretli sevgili arkadaşlar. Onu da söylemeden geçmeyeyim. Şimdi kurulumumuzu yaptık. Her şeyimiz hazır. Fotoğrafımızı açtık. Yapacağımız işlem arkadaşlar tek tık çok kolay. Şu kısma gelip şuradaki yerimize bastığımız zaman direktmen rengimiz fotoğrafımızın üzerine işledi sevgili dostlar. Bakın background'umuzun üstüne bir tane klasörümüz gelmiş oldu. Şimdi fotoğrafınıza bu renk tonu veya bunlardan biri oturduktan sonra hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Siz dilerseniz şu kısma gelip opaklığını birazcık kısabilirsiniz. Veya şu kısma basıp bakın gördüğünüz gibi tüm katmanlarımız ayrılmış durumda arkadaşlar. Katmanlarla da uğraşmayacaksınız. Ve dahası rengi beğenmediğiniz takdirde değiştirebilirsiniz. Bakın curve'sı, kontrastı, gradient hepsi hazır. Bunlarla da oynayabilirsiniz. Hepsi açık, kullanabilirsiniz. Hiçbirinin kilidi yok. Ola ki bu renk tonunu beğenmediniz. Şu kısma basıp buradan istediğiniz renk tonunu rahat bir şekilde değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Şu kısma gelin. Şuralara basın. Bakın renk tonunun değiştiğini göreceksiniz arkadaşlar. İsterseniz açın, isterseniz kısın. Oynayabilirsiniz. İkinci etkimiz de bu arkadaşlar. Aynısını yapıp bakın katmanlarımız fotoğrafımızın üzerine işledi sevgili dostlar. Kontrastı, vibransı hepsi ayarlı. Güle güle kullanın. Şu kısma gelip istediğiniz renk tonlarını uygulayabilirsiniz. Açabilirsiniz, kısabilirsiniz. Lightroom tonları elde edebilirsiniz. Bunu kullandıktan sonra başka bir etkiyi kesinlikle kullanmayacaksınız. Bir örnekte daha açıklayalım arkadaşlar. İkinci fotoğrafımızda da şöyle bir fotoğrafımız var arkadaşlar. Ona da etkimizi uygulayalım. Şu kısma basalım. Bakın gördüğünüz gibi Efektimiz fotoğrafımızın üzerine işledim. Şu kısma basalım. Şuradan siz renk tonlarınızı da değiştirebilirsiniz. Bakın gördüğünüz gibi farklı farklı tonlar deneyebilirsiniz. Işıklar deneyebilirsiniz. Dediğim gibi hepsi hazır arkadaşlar. Şu şekilde fotoğrafınızı kullanabilirsiniz. Opaklığını yükseltip açabilirsiniz. Bunların hepsiyle rahat bir şekilde oynayabilirsiniz arkadaşlar. Üçüncü örneğimize gelelim. Üçüncü örneğimizde de şöyle bir tonumuz var. Tabi bu şekilde aldanmayın. Hemen gelelim. Rengimize basalım. Rengimizi değiştirelim. Şu tonu görüyorsunuz arkadaşlar. İstediğiniz renk tonlarınızı uygulayabilirsiniz. Bu şekilde katman olarak hazır. Bir diğer etkimize gelelim. Bakın onda da şöyle değişik bir tonumuz var. Şuradan renk karışımlarından da değişiklik yapabilirsiniz. Bakın iki tane gradient var burada. Üsttekine basıp renk tonlarımızı istediğiniz şekilde, istediğiniz ışıkla değiştirebilirsiniz. Farklı tonlar uygulayabilirsiniz. Tabi başka değişik fotoğraflarda farklı çalışmalar yapabilirsiniz. Siyah beyaz sevenler için de etkilerimiz var. Onda da siyah beyaz ayarlarını uygulayıp değiştirebilirsiniz. Glow etkimiz var. Bakın modelimizin yüzümüzdeki ışığı görüyorsunuz arkadaşlar. Opaklığını kısın, yükseltin, basalım. Bakın ışığımızın rengi beyazmış burada. Başka renk tonlarının dağılımını verebilirsiniz. Gördüğünüz gibi direktmen fotoğrafın içerisine işliyor arkadaşlar. Farklı manzara fotoğraflarınıza, portre fotoğraflarınıza uygulayabilirsiniz. Bakın şöyle sert tonlarımız var. Yani dostlar inanın bunları kullandıktan sonra başka bir renk tonlarını düşünmeyeceksiniz bile. Şöyle bir şey söylemek istiyorum ben size. Bu renkler zaten Photoshop'un içerisinde var. Fakat onlar tek başına hiçbir iş yapmaz. Buradaki ayarlar olmadıktan sonra bu tek başına yapacağı etki bu kadar olur. Bunları fotoğrafımıza ekledikten sonra gördüğünüz gibi fotoğrafımızın renk tonları değişiyor. Farklı tonlar elde etmemize sağlar. Alın, deneyin, kurcalayın. Yani şu etkileri görün bakın arkadaşlar. Bakın Lightroom tarzı fotoğraflar bile buradan çıkıyor arkadaşlar. Photoshop'ta Lightroom tonlarını ben anlatmıştım. Onu da izleyebilirsiniz. Aşağıdaki linke basıyorsunuz. İndirip Photoshop'umuza kurup kullanabilirsiniz. Eski versiyonu kullanan arkadaşlarımız da kullanabilir. 2014 ve üstü bu efektleri kullanabilir. YouTube'a abone ol, Instagram'a abone ol diye bir şey de yok. İsteyen olur, isteyen olmaz sevgili dostlar. Herkese açık. Ayrım yapmaya gerek de yok. Hayrını görün diyelim. Bir başka eğitimde görüşmek üzere. Herkes kendine iyi baksın. Bay bay.